Çok kritik bir maç oldu tabii. Maç öncesinde iki takımın da kaybedenin belki artık bundan sonra ligde kalmayla ilgili hesaplarında büyük bir sıkıntıya gireceği bir maç oynadık. Tabii ki Denizlispor'un da sanırım yedi maçı var. yirmi bir puan eder. Hepsini kazanabilmiş olsa matematiksel bu şansı devam ettiği müddetçe biz öyle düşünüyorduk. Bu mücadeleyi bırakmayacak şüphesiz. Maç başladı. Dolayısıyla kadro yapısı olarak e, Denizlispor'un oynadığı tarzda biraz daha farklılık vardı. E, geçen hafta oynadığı gibi bu, bu haftada dört, üç dört üç diye sahadaki bir dizi ve önemli hücum oyuncuları ve önemli bir takım aslında. Yani oyuncu kapasitesi anlamında diğerlerinden hiçbir farkı yok. Ve maç başladı ve e, görüldüğü üzere bizim ikinci dakikada attığımız bir gol. Tabii ki bu golü çok erken attık ve çünkü devrenin bitimine kadar e, Denizlispor olağanüstü yüklendi. E, gerilemek durumunda kaldık ki çok gerilemeyecektik. Ama bundan da istifade edip iki üç tane, dört tane hatta toplam dört pozisyonumuz var. Çok önemli kontratak pozisyonları yakaladık. Fakat skoru değiştiremedik ve bir sıfır içeri girdik. Sanırım Türkiye Liglerinin en erken ikinci lig, ikinci devre golü oldu galiba. otuz sekiz saniye sonra biz atağa çıkarken bir arkadaşımız arkadaşına geriye doğru topu attı. Alamayınca Rodallega ile topla buluştu. Kaleci de öne çıkmıştı. Daha otuz sekizinci saniye takım olarak konuştuklarımız farklıydı. Sagal içeri koşuyordu. Orta sahada efendim Diskerut'la Murovski'nin e, yer değişimi derken orada bir adam bölüşümünde sıkıntı çıkıyordu. Ona bir önlem aldık. Fakat o kadar erken mükemmel bir gol, gol attı ki Rodallega. Ben de rakip takımın bir teknik direktörü olarak onu alkışladım. Yani hakikaten güzel bir gol attı. Ve oyun devam ediyor. Birinci devre dörder pozisyonumuz olmuş. bir sıfır bitmiş. İkinci devre daha maçın başında yediğimiz golden sonra tabii e, kırk altıncı dakika diyelim artık ona ve altmış dördüncü dakikada bir gol daha kalemizde gördük ve tabii ki e, oyunu e, e, skor geldi iki bir oldu. Hiç beklemediğim bir şey başımıza geldi ama diğer maçlardan da gördüğüm kadarıyla Denizlispor takımı özellikle altmış yetmişlerden sonra fiziksel bir düşüş yaşıyor. Bunu biliyorduk. Daha evvel de oyuncularımla konuştum. Oyunu oraya kadar götürelim. Ondan sonra düşüş başlıyor. Ona göre biz değişikliklerle bir tempo yaparız diye. Ve sonuç olarak bunu iki, ikiden, ikinci golden sonra yapmak durumunda kaldık. altmış dokuz dakikada iki değişiklik yaptık. Elba ile Elba ile Oltan'ı oyuna aldık. Ve onların oyuna girmesi oyuna çok büyük bir canlılık getirdi. Elba'nın özellikle getirdiği toplar ve sonuç olarak biz de e, e, attığımız bir yetmiş küsür, yetmiş dokuzuncu dakikada ikinci golden sonra e, iki iki yakaladık oldu. Ama tabii bize beraberlik iki takımı da yetmiyor. Beraberlik iki takımı da birlikte e, götürür. Yine biz yaptığımız bir, bir değişiklik daha oldu. E, işte yorulan bir kardeşimi çıkarıp yerine koyduğumuz bir oyuncu. Dakika seksen altı ve çok şükür e, e, istediğimiz sonucu bulabilmiş olduk. Ve üç iki maç bitti. Mutluyuz çok çünkü biz de sanırım yedi sekiz haftadan beri, yedi olabilir sekiz, e, bir türlü iyi sonuç alamıyoruz. Ve düşünebiliyor musunuz? sekiz haftadan beri kazanamayan bir takımsınız. Ve e, benim geldiğim üç haftadan beri dokuz puan alabilecek kadar iyi oynadığımız üç maçtan bir puan alabildik. Yani takımda çok çok iyi işaretler vardı. Oyuncu yapısı anlamında çok iyi işaretler vardı ve biz her oynadığımız maçta rakipten en az üç dört fazla pozisyon bulmamıza rağmen yani bu hafta oynadığımız maçta bile sekiz bizim rakibin yedi pozisyonu var. Yani burada bile deplasman e, olmasına rağmen bir fazla puanla, e, pozisyonla maçı bitirdik. Demek istediğim şu, geçen hafta da kendi içimizde yaşadığımız olaylar buradan herkese duyurulur. Türk futbolunda e, e, maalesef e, sıkıntılar var. Bunları şimdi ben şimdi konuşmayacağım. Ne zaman lig biter bunları tek tek konuşacağım ve Türkiye bunu bilmeli. Yani her şeyi konuşmadan önce bir pratiğin içindeki insanlara bir şeyler sorulabilmeli. Yani inanın çok zordayız. O açıdan e, benim takımım da bu zorlukları yaşıyor. Görüldüğü üzere oyuncuyla takım kurtulmuyor, oyunla kurtuluyor. Yani takım olarak birlikte tepki verecek, takım duygusunu yaşayacak hale gelmezseniz sıkıntı çekersiniz. O yüzden biz bir kararlar aldık, bu kararları uyguladık. Ben buradan yönetim kuruluma çok teşekkür ediyorum. Ve bu, bu aldığım kararlara katılan Erzurum halkına çok teşekkür ediyorum. Onlar belki bizimle fiziksel olarak beraber değiller ama onların bize verdiği manevi desteğin farkındayım ben. Bize olan bakışlarının, inançlarının, nerede görsem hocam geldin senden, senden başka kimseyle olmaz, başaracağız bu işi. Verdikleri destekten dolayı da kendi tabii taraftarlarıma çok teşekkür ediyorum. Buyurun sorunuz varsa. Ha bu arada tabii ki Halil Umut Meler'e çok teşekkür ediyorum. Sıfır hata maç yönetti. Ne gördüyse sonuç aldı. Ee, ben hakem arkadaşlarımdan ricam bu. Lütfen hata hepimiz yapıyoruz. Siz de yaparsınız biz de ama bir yaptığınız hata diğer takımın canını yakmasın. Ben buradan onlardan da rica ediyorum. Tekrar e, Halil Umut kardeşime ve arkadaşlarına da çok teşekkür ediyorum.